Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Taksi Boss oynuyoruz. Ee, arkadaşlar bekleyin iki dakika, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, Taksi Boss'a girdik. Koş koş koş. Hadi koş oğlum koş. Hadi dombilim benim. En son benim neyim vardı bakın. Şöyle bir güzel arabam vardı benim. Süper. Hızlı bir araç. Test edelim. Bayağı da hızlı arkadaşlar yani.
Do a little two-step. Days like this don't get much better. Top down, good days like this, we don't miss Yeah, yeah.
Müşteri almak için gidiyorum arkadaşlar. Geziyorum. Go go go.
Last night things got a little bit crazy. Pulled up doing about one eighty. Life goes fast, so there ain't no maybes.
Christmas.
Yeah, yeah. Just give me that sunset, give me that ride, give me them stars out, four wheel drive, taking that back road, yeah, no lie. Man, that sure feels nice. Give me them real ones, ones I know. Do a little two-step.
Gidiyorum.
Days like this don't get much better. Top down, good fam, good weather. Days like this, we don't miss never. Yeah, yeah. Last night things got a little bit crazy. Pulled up doing about one eighty. Life goes fast, so there ain't no maybes.
Oo.
Yeah, yeah. Just give me that sunset, give me that ride, give me them stars out, four wheel drive, taking that back road, yeah, no lie. Man, that sure feels nice. Give me them real ones, ones I know.
Geldik arkadaşlar.
Do a little two-step. Days like this don't get much better.
Ya oğlum bu para ne am ya?
Top down, good fam, good weather. Days like this, we don't miss never.
Çok az verdi ama.
Yeah, yeah. Last night things got a little bit crazy.
Sıkıntı yok. Gezelim şurada azıcık arkadaşlar.
Pulled up doing about one eighty. Life goes fast, so there ain't no maybes.
Üç kişi vursak.
Yeah, yeah. Just give me that sunset, give me that ride, give me them stars out, four wheel drive, taking that back road, yeah, no man, that sure feels nice.
Vallahi tam kırk bir geldi bir de. Nereye?
Give me them real ones, ones I know.
İyiyim.
Do a little two-step. Days like this don't get much better.
Hızlıyım.
Top down, good fam, good weather.
Oo, oo, az arabayı çarpıyorduk.
Days like this, we don't miss never. Yeah, yeah. Last night things got a little bit crazy. Pulled up doing about one eighty. Life goes fast, so there ain't no maybes. Yeah, yeah.
Az hayır hayır hayır.
Just give me that sunset, give me that ride, give me them stars out, four wheel drive, taking that back road, yeah, no lie. Man, that sure feels nice. Give me them real ones, ones I know. Do a little two-step. Days like this don't get much better. Top down, good fam, good weather. Days like this, we don't miss never.
Uy, iyi para ver ya.
Yeah, yeah. Last night things got a little bit crazy.
Görüşürüz abla.
Pulled up doing about one eighty. Life goes fast, so there ain't no maybes.
kırk birlik bir adam daha buldum.
Yeah, yeah. Just give me that sunset.
Herkes de seçiyor ya. Azıcık gidelim şöyle. Lütfen lütfen demeyi almıyorum ya. Demeyi almıyorum. Uf, iyi U dönüş attık. Hemen şöyle.
Oy oy oy. Monitör verdi, ne alaka? Ne alaka olduğunu anlamadım ama monitör aldım bir tane. Geriye. Şunu alacağım. Bekle ya. Şu abimi alayım. Tamam, neresiymiş? Bak ha plajına gitmek istiyorum. Oo abim ne kadar uzak orası ya. Ama götürürüz, sıkıntı yok. Bildiğimiz yollardan gidiyor. Anan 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 anan. Oha oha. Daha yolumuz var gibi. Bossam abi. Verdik. İyi para verdi vallahi. Diğerinden çok verdi. Hızlı geldim diye galiba. Hop hop hop, orada müşteri gördüm galiba. Ne gideyim bir tıt tıt tıt. Yok. Görmemişim ya. Bana göre değil bunlar. Alamıyorum. Şuradan bir basalım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir tanesini almak istemiyorum. Hadi şu üçlüyü alalım yani. Üç kişi arabiliyorum, ondan dolayı alıyorum. Niye ters dönmek istedim ki abi ya? Oo, yolumuz neresi yani tahmin bilmiyorum. Azıcık bir duvara çarpmış olabilirim arkadaşlar. Oğlum ne kadar uzun bir yoldan geçiyoruz ya. Abla sen bunu vereceğine ben daha kısa yoldan giderdim. Ay adamları. Oğlum oha da oha oha. Daha da, dağın başına ne yapıyorsunuz ya? Dağın başına da hız yapıyoruz onunla. Oğlum oha ben dağa çıkamam ki. Ta bunların ev nerede? Peh işte. Ben bu reset atarım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben bunları götüremem o kadar hızlı. Ama bak Taksi Boss'ta her şey çok yavaş olur. Bunda şu an hiç yavaş olmayacak. Çünkü daha benim dağın başına nasıl bir evi varsa dağın başına da.
Vallahi delireceğim yani. Bekle bir abim ya. Çarptık şuraya. Ben senin gibi müşteri istemedim. Ama geldi. Ta iki metrelik yolumuz var daha. Oho. Oo. Lan lan lan. Geri dön, geri dön. Çok uzun bir yol ya. Oğlum niye böyle ya? Ta başın, daha başına kadar gitmek istemiyorum. Oğlum bu niye eksiye girdi ya? Al getirdim ya. Oha, o para ne lan? Biz orada ne yapacağız? Ben şurada uçacağım ya. Hmm, serisinden. Vallahi hızlıca aşağı indim ha. Müşteri bunları almayacağım şimdilik. Siz de hayır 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 hayır. Tut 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 tut. Şimdi dönelim, burada beş var. Bunu göremiyorum. Şu üç otuz bak şöyle geri gidelim bir. Şurada var mı bir güzel. Hmm, bana iş adamı lazım. kırk birlik iş, iş adamı lazım. Bir tane iki tane. Onlar bana para verir. yirmi dört K mı oldu benim ya? O o şunlar iş adamı. İş adamı değilmiş benim kör gözüme.
Bak burada iş adamı olur bak. Bunlar hep yüksek yani. kırk birlik bulurum. Onlar da süper mega ya. Bak otuz ikilik alayım abim seni. Elektrik alırım diye adam. Nereymiş? Oh my god. Neresi? Abi bin lira ayıp oldu ya. Ben o kadar hızlı geldim yani. Ayıp ayıp. Şu avlumuzu da alalım. Nereymiş? Tam iş insanı rating Kayfronst. Beni Master Hotel'e götürebiliriz. Tamam götürürüm. Kaç para verecek? iki K. Neredeyse iki K. Teşekkürler, hadi bay bay. Oğlum burası da ne zenginmiş be. Biz lüks adamlar var. elli ne oğlum birader? elli mi? Ben elli kaldırıp otuz yedilik mi? Oğlum otuz yedilik iyi bir şey olduğunu, olduğunu Grok. Ben dövmezsin inşallah. Wanted mi? Radarlara yakalanmayacağım. Oo. Hiç radara yakalanmak şu an istemem. Yani hızlı götürmememe bir şey demez inşallah götürmememe. Derse de sinirlenirim. Çünkü wanted yazıyor bakın, void. Bunlardan yüz K beklerim ya. Kaç para verecek ki sanki ya.
Oha. Çok para verdi bu ara. Abi bay bay. Yedik. otuz K biriktirdim neredeyse. İş. Aa. Ha, yükselt. Benim araba açıldı mı? Hmm. Ben arabamla gideyim. Benim en iyi, en sevdiğim araba var artık. Kum alayım şuradan. Kumu nereye götüreceğimi bilmiyorum. Bizim buraya götürürüm. Hemen bir görev daha yaparım arkadaşlar. Videoyu kapatırım. Yeni araba, eski arabamı alırım. Kum alacağız da bundan nereye in? Buradan nereye ineceğiz? Nerede ineceğiz buraya ya? Ha, dolaş dolaş gitmez. Ha, buradan. Dön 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 dön. Kum alayım şuradan. Ne yapacağım şimdi ben ya? Arkadaşlar şimdi şu, bunu götürdükten sonra video başka video açarım. Hızlı hızlı hızlı. Ağırmış da. Fazla kaza yapmak istemiyorum. Ofise doğru giderim böyle. Ofis neredeydi benim ya? Şurada bir yerdeydi. Heh, benim iş buradaymış. Ben bunu... Benim yer burada değil mi? Oğlum dön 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 dön. Lan lan. Heh. Dönmüyor ki bir şey. Heh. Opening garage. Oh tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.